Oyundan Yağız bizlerle beraber bir Minecraft'la beraberiz. Bugün Minecraft Skywars oynuyoruz ve babam hemen yan tarafta sesini duyup gelebilir. O yüzden şu an sessiz oluyorum. Ve kartopu çıktı. Ve bu oyun artık bizim, çünkü kartopu çıktığında oyun kazanıyorum. Her zaman öyle oluyor. Kartopu çıkmayınca oyunu kaybediyorum. Çıkınca kazanıyorum. Hemen şunu alayım, şunu alayım. Şimdi hemen setimizi giyelim. Şöyle, tamam. Şu yukarıdaki chest yine kartopu, çok güzel. Harika. Vallahi harika şeyler çıktı. İnşallah oyunu kazanırım. Bu kartopları boşuna gitmez. Amin. Şu yemekleri alayım. Tamam, başka alacak herhangi bir şeyim yok. Ama tahta kılıç istemiyorum dedim. Bunu buraya, bunu buraya. Şu kartopu yerine bunu alayım. İkinci yol yapan, aha şurada bir tane adam var. Bir. Bu kadar, bu şey de bana yol yapacak. Senden yapsın. Yap yap, birazcık daha ilerlesin. İlerlesin. Vur. Gelsin. Gelsene. Gel gel. Gel. Şöyle. Şöyle bir kere daha ve tamam. GG. Easy GG. Adam da geliyormuş. Gelsin. Gelsin. Yemez. Gelsin gelsin. Yer ona. Hadi. Şu ortadaki adam bir tehlike. Diamond kılıcı varmış. İnşallah bugün video çıkacak. Ve bugün yeni intro attım. Beğendiyseniz söylemeyi unutmayın. This Gamers Pro.
Bizim odada uzanalım mı sen? Ne yapacaksın? Karpuz yiyecek misin?
Dostum, onu ben alacaktım. Şimdi ikimiz kaldık. Ben şu chest'i açayım. Şu ikisini geri koyayım. Şimdi geri alayım. Bu yüzden. Şimdi şu adam bana yol yapacak. Yapar inşallah. Da onu bir keseyim.
Adam şu odadan gelmiş. Keşke adamı görseydim de atsaydım ha. Kardeşim bende kartopu yok ki. Şimdi gelirmiş. Havadan yukarıdan çıkacak. Altı su bana doğru geldiğinde atacağım o yüzden. Biraz bekleyelim adama. Hiç yol yapmakla uğraşmam. Bir şey deneyeceğim acaba şunu kırdım birbirleri de gidiyor mu? Gitmiyormuş. Keşke gitse ama güzel olurdu. Adam orada. Gelsin de keseyim onu. İnşallah videoyu kaydediyordur. Evet kaydediyormuş. Tamam. Bekleyelim. Uy, düşüyordum aşağı. Herobrine ölümlü. Hazır. <laughs> Adamın ada gel. Herobrine ölümlü. Adam Türk. Bir Türk'ün oyun kazandığını görmek beni mutlu etti. Sen ne yapıyorsun? Gel, gelsin. Gel gel. Aha geliyor. Aha. Geliyor mu? Yok, korkuyormuş. Bundan adam olmaz. Ben de hiç gidemem. Gidersen çünkü adamda da kartopu var. Beni keser. Şu kenara gittiğinde onu düşürsem. Şuradan. Olmuyormuş. Tekrar şuraya ben bir çıkayım. Deneyeyim. Şu blokları kırabiliyormuşuz. Kıramıyormuşuz. Geri geliyorlarmış. Kırabilsek keşke. Şöyle biraz yukarıya çıkacağım. Aşağı düştü sığır. Manda. Tamam. Şimdi şuradayız. Şöyle arkamızı sıkıştıralım. Ki düşmeyelim. Adam sığır çıktı. Şöyle en kenara gitse de ben şunu bir vursam. Bir GG yazsam.
Hadi artık bugün video çıksın. 3 gündür uğraşıyorum size video çıkarmak için ben. Kazanıyorum oyunu ama bak yapıyor, kazanmamış sayıyor. Ya da videoyu kaydetmiyor ya da video kaydetmiyor. Render'ını yaparken kasıyor. Hatalar oluyor. Ses kayması oluyor. Arkadan dublaj yapayım diyorum. O da hiç, o zaten hiç olmaz. Olmuyor. Please login in. Tamam, sen şu oyunu kazanayım, login yapacağım. Aha, şuradan şöyle vurur muyum? Hadi. Son 4. O zaman iyi kullanalım. Son 2. Son 2 kalsın. İhtiyacım olur. 2 tane daha varmış aslında. 4 tane. Son 4. Nasıl alacağız seni? Bekleyelim. Arkamı sağlam alarak yükseleyim. Hı, tamam. Adam korkuyor ya. Ağır. Pardon, yanlış yaptık. Adam da bana doğru yol yapıyor. Aynen. Tamam, aynı benim yaptığım şekil. Diğer blok koy. Uy, ne oluyor? Herkes oyun kazandı ya. Hadi bizim oyunda bitsin. Bunlardan önce başladık biz sanki. Aynen yapıyor.
Seslere dikkat. Arkadaki kavga edeceğim. <laughs> Azra'yla yani kardeşimle. Hadi, hadi adam. İlla ki ben mi geleceğim? Gel buraya. Ha, kartopu.
Anne güne gitti işte. Kadınlar toplanıyorlar ya öyle. Hafta ateşe çıkamadı.
Hemen şuraya. Cobblestone'larımızı alalım. De bu adam ezik çıktı. Gel gel gelsene bana doğru biraz ya. Adama Diamond Sword çıktı. Şöyle yanları. Şu an kartopu atsa öleceğim ama adam hiç. Yani. Kendine güveniyor. 9 dakika olması lazım artık. 11 olmuş. Son 4 dakika içinde oyunu kazanmam lazım. Yine kartopu tutuyor. Kartopu tutuyor. Kartopu tutuyor. Al işte. Şu ikiliyi al. Şimdi de ne var elinde? Yine mi kartopu? Evet, kartopu var. Çıktığım an vuracak. Tamam. Güvenliği aldım. Şimdi şu tarafa doğru bir küp yükselt, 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 yükselt.
Tamam, atladım. Tamam, adam çıktı. Aha, vur. Sıkıştırdık orayı, vur. Vur vur vur. Vur. Vur vur vur. Vur vur vur. Adam vuramadı. <sighs> Kazandık. Oyun çıktı. Bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere.